Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün aboneliklerimin, yani kanalıma abone olanların ismini okuyorum. Birincisi Cute Cat, ikincisi Serkan Göçmen, üçüncüsü Yusuf Deniz'im, dördüncüsü Murat Ayaydın. Ee, sıralama yapmayacağım, direkt söyleyeceğim. Tuğçe Zehra, Alexa Paper elli dört elli dört, Ece X Özdinç, Cihan Biçil, Mehlika Sultan, Nehir Sevim, Gamzen Fark, Boncuk T V, Zeliha P K X D, Selda Uzun, Erva Aydın otuz altı, Beren, Mivsi yetmiş üç, Eslem Hafsa, Turkish Edit, Tanju Akbaş, kafama göre. Videomuz buraya kadardı. Şimdi kaç abonemiz olduğunu sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Evet, tam yirmi bir tane abonemiz var. Şu an altmış beş aboneyiz. Demek ki bilmiyorum. Neyse, eğer bu videonun devamının is-, gelmesini isterseniz abone olun ki ben de yeni abonelerin ismini okuyabileyim. Yeni bir tane bir abone bile gelsin yine okuyacağım, merak etmeyin. O zaman görüşürüz. Ve bu arada üç G sınıfından da, e, abone olup like atanlara çok teşekkür ederim. Bay bay.